Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle çocuklarınızla birlikte okuyabileceğiniz ve çocuklarınıza gönül rahatlığıyla okutabileceğiniz tam olarak 8 yaşından 9 yaşından itibaren rahatlıkla okutabileceğiniz kitap önerileriyle geldim arkadaşlar. Ve bu kitaplar İş Bankası yayınlarından çıkma ve çocuk klasikleri adının altında çıkıyor. Ve bunlar bizim belirli bir yaşlardan sonra okuduğumuz klasikler. Şöyle arkadaşlar, bizim klasikler olarak adlandırdığımız kitaplar, yani kültleşmiş, artık herkesin okuduğu, bildiği, okumasa dahi adını duyduğu kitapların çocuklara indirgenmiş hali, çocuklar için olan versiyonu. Ve ben bunları kendi dönemimde, kendi yaşımda keşfedemediğim için o kadar üzgünüm ki, o kadar mutsuzum bu konuda. Yani eğer kesinlikle ama kesinlikle şey yapmış olsaydım, bunları keşfetmiş olsaydım peşini bırakmazdım ve şu anda kitaplığımda full serisi olmuş olurdu. Lakin tabii ki de ben de şu an sadece sürekli olarak hani kitaplığıma eklemek ve sizlere video çekmek için, içerik üretmek için aldığım kitaplar var ve devamı gelecek. Geldikçe de ben bu videoyu yeniler sizlere atarım. Okuduğum, beğendiğim ya da beğenmediğim kısımlarını sizlere söyler, iletirim. O zaman hazırsanız şimdi şöyle başlıyorum arkadaşlar. Bugün sizlere anlatacağım 6 tane kitabımız var. Öncelikle kitaplarla ilgili tek tek bir şey yapalım. Jules Verne'den 2 yıl okul tatili. Klasik olarak tabii ki de Peter Pan, Küçük Lord, Ölümsüz Kahraman Gılgamış, Alice Harikalar Diyarında ve işte öyle hikayeler. Bunların hepsi İş Bankası Çocuk Yayınlarından klasiklerinin kısaltılmış hali, klasiklerimizin kısaltılmış hali. Kapak tasarımları çok iyi. Renkler çok iyi. Çocuklara tam böyle bir okutacağınız türde bir kitaplar diyebilirim arkadaşlar. Evet, o zaman hazırsanız başlıyoruz. Alice Harikalar Diyarında arkadaşlar zaten bunu biliyorsunuz. Bilmeyeniniz yok. Alice Harikalar Diyarında duymayanınız da yoktur. Alice'in kendi hayal dünyasında kurduğu bir ütopyadan bahsediyoruz. Çok güzel. Yazarın bir arkadaşının kızını oyalamak için anlattığı hikayelerini kitaplaştırmış hali. Bunun klasiği de İş Bankası yayınlarındaki klasik kitabı da çok iyiydi. Bu da çok iyi. Kesinlikle çocuklarınıza gönül rahatlığıyla okutabilirsiniz. O zaman Gılgamış. Gılgamış destanını zaten biliyorsunuzdur tarihte. Ve bu Gılgamış destanının kısaltılmış, çocuklara tarih sevdirebilecek şekilde anlatılmış hali. Tabii ki de bazı noktalarında çocuklarınızın anlamadığı şeyler olacaktır. Onlar da sizlere sorduğu zaman güzellikle cevaplarsanız harika bir ebeveyn çocuk ilişkisine sahip olabilirsiniz. Çünkü gerçek anlamıyla çocuklarınızın sorduğu soruları cevapladığınız zaman çocuklarınızla bağınız gelişiyor ve bir adım daha ileri gitmiş oluyorsunuz. Ve Gılgamış destanının anlatıldığı bu kitapta kesinlikle ama kesinlikle soracağı sorular olacak ve siz de cevapladığınız takdirde o gelişmeyi gözle görebileceksiniz. Bu arada bu kitap var ya, bu kitap benim başucu kitabım arkadaşlar artık. Cidden çok iyi. Bir çocuğumuz var şimdi, tamam mı? Bu çocuğumuz normal bir ailede büyüyor ve babası vefat ediyor. Lakin babası normalinde lordmuş. Evet. Ama bu beyefendimiz çocuk tabii ki de annesiyle babası evleniyor ve babası evlatlıktan reddediliyor. Diyor ki o kadınla evlenirsen seni reddederim. Klasik Yeşilçam. Ve eşi öldükten sonra, adam öldükten sonra kadınla birlikte çocuk kalıyorlar. Başlarının çaresine bakıyorlar. Çok iyi bir çocuk yetiştiriyor kadın. Gayet her şey tıkırında ilerlerken bir anda Lord büyük babası ortaya çıkıyor. Ve olaylar ondan sonra gelişiyor. Mütevazi bir yaşam süren küçük Lord'un, yani Cedric'in bir anda Lord olduğunu öğrenmesiyle hayat ne kadar garipleşebilir ki? Peter Pan çok iyiydi. Ya ben Peter Pan'ı çok seviyorum ya. Böyle Peter Pan'dan çocukken de şey yapardım. Severdim. Böyle hani gelir mi acaba? Acaba gelir mi diye çok düşünürdüm, biliyor musunuz? Bunu da okutabilirsiniz gönül rahatlığıyla. 2 yıl okul tatili Jules Verne. Özellikle ya bu yazarın tüm kitapları mı bu kadar güzel bilmiyorum. Denizler Altında 20.000 Fersah ve Ay'a Yolculuk kitaplarını da okumuştum ben. Bir de 80 Günde Devri Alemi okumuştum. Ya gerçek anlamıyla çok iyi yazıyor. Yazım dili o kadar iyi ki anlatamam sizlere. Şimdi bu kitabımızda da arkadaşlar 2 yıl okul tatili. Öyle çok güzel bir tatil olduğunu düşünmeyin sakın. Sakın. Dostluğun, sınanmanın, yaşamın, ölümle yaşam arasında kalmanın Savaşı aslında. Çocuklarımız bir adada mahsur kalıyorlar ve 2 yıl boyunca başlarının çaresine bakmak zorundalar ebeveynleri olmadan. Evet, ebeveynleri olmadan. Bu açıdan gerçek anlamıyla çocukların yani doğada nasıl yaşadıkları, 2 yıl boyunca nasıl yaşadıkları ki en büyük şey ya tatil diyor ama lakin en büyüğü çocukların o ortamda bile kendilerini geliştirmeye çalışmaları beni gerçekten büyülemişti. Bu açıdan kesinlikle okunması gereken bir kitap. Çocuklarınızla okuyun ve birlikte muhabbetini, sohbetini yapın. Çocuklarınızı gerçek anlamıyla olumlu etkileyecek bir kitap. Hikayeler. İşte öyle hikayelerde de farklı farklı, güzel, birbirinden özel hikayeler var içinde arkadaşlar. Kısa kısa mesela zebraların tenleri niye öyle desenli? Ya da kediler, köpekler nasıl bu kadar itaatkar oluyor? Hayır, köpekler bu kadar itaatkarken kediler neden nankör ki? Ya da kediler nankör mü? Bunun gibi bir sürü sorunun sorulduğu bir kitap. Mesela bir dakika. Kendi başına yürüyen kedi, çocuk fil. Ama bu arada fillerin burnu neden uzun? Bu kitapta öğreniyorsunuz. Leoparın benekleri nasıl oluştu? Devenin hörgücü nasıl oluştu? Balinanın boğazı nasıl oluştu? Bunun gibi değişik sorulara ev sahipliği yapan bir kitap. O açıdan çok iyiydi. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Okutabilirsiniz çocuklarınıza. Şöyle. Çocuklarınızı okutun arkadaşlar. Gerçekten çocuklarımızı okumak kurtaracak. Yani okutun. Şöyle renkli kitaplarım olsaydı zamanda böyle güzel, böyle yani olmadığı halde ben bu haldeysem olan çocukların artı 10 puanla <laughs> bir adım atma şeyleri olacak. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar çocuklarınıza okuyun ve okutturun. Video buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.